Merhaba arkadaşlar. Bugün Piaggio Medley S modeliyle beraberiz. Motor 2024 model. Su soğutmalı biliyorsunuz ki. Bu internette izlediğimiz videolarda Medley S'in bazı özelliklerinden bahsedilmediğini gördük. Bunlara değinmek istedik. Şimdi bahsetmek istediğim özellikleri, telefon üzerinde bir uygulaması var. O uygulamayı indiriyorsunuz. S modellerde biliyorsunuz Bluetooth bağlantısı var. Bu Bluetooth bağlantısını yapmak için de şöyle kısaca göstereyim. Şu an benim telefonum bağlı olduğu için sadece şimdi Oğuzhan arkadaşımız da çekiyor. Şöyle yapıyorsunuz. Motoru çalıştırmadan mod tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şurada mod tuşu var. Basılı tutuyorsunuz. Sonra kontağı çevirdiğinizde burada Bluetooth işareti çıkıyor zaten. Şu an gördüğünüz işaret. Bunu da gördükten sonra telefonun Bluetooth aramasından da ayarlardan Bluetooth şeyinde cihazını da buluyorsunuz şu şekilde. Onu da göstermiş olayım size. Burada zaten şu anda tanımlı benimkisinde. Burada PM yani PMP MP3 gibi düşünün. B6 F4 bağlandı diye burada işlem görebiliyorsunuz. Bu bağlantıyı gördükten sonra da uygulama üzerinden bu uygulamayı indiriyorsunuz. Şu Piaggio uygulamasını. Bu uygulamayı da açıp önce kayıt oluyorsunuz. Sonra zaten o bağlantıyı kurduktan sonra kendi size ileri ileri izinleri verdikten sonra artık telefonunuz ve motorunuz birbirine bağlı oluyor. Arama geldiğinde şu telefon işareti yanıp sönüyor. Şimdi burada hangi verileri görebiliyoruz? İşte akü voltajı, ondan sonra motorun kaç kilometrede olduğu, bakıma ne kadar kilometre olduğu, maksimum yaptığınız hız, yani birçok verileri görebiliyorsunuz. Şimdi burada size göstermek istediğim, şimdi ben burada zaten kendi motorumun görüntüsünü yükledim. Şuna bastığınızda burada telefon yani motorun verilerini görebiliyorsunuz. O verileri de şöyle göstereyim size detaylı şekilde. Bütün bu veriler motor ilerledikçe işte su sıcaklığı motordaki, ondan sonra akü değeri, kilometresi vesaire bütün verilere hakimsiniz. Bunun haricinde bunu kapattığınızda şimdi çıkalım tekrardan. Bunu kapatıyoruz. Tekrardan şey kapalıyken şuna bastığınızda bu sefer örneğin motorunuzda selenin altında anahtarınızı unuttunuz. Burada en solda sele açma, ortada otoparkta motoru bulmak için korna ve sinyal, en sağda da motorun farını, örnek verin motorun önünde bir işlem yapacaksınız veya şeyde çantanızda bir şey arayacaksınız. Farını yakmak istediniz. Hiç anahtarı takmadan, anahtar hiç takılı olmadığı halde, cebinizde olduğu halde bile bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunu göstereyim. Hemen şu tuşa bastığımızda seleyi açıyor. Bu şekilde.
Tekrar basıp şuna bastığımızda da sinyalleri ve kornayı şey yapıyor, çalıyor. Oğuzhan uzaktan çek istersen net olsun arkadaşlara. Tekrar basıyorum şimdi. Bu şekilde. En sağdakine de bastığımızda da motorun ışığını yakıyor. Oğuzhan onu da göster arkadaşlar yorsun. Yaklaşık bir 20-25 saniye kadar ışığını yakıyor. Bu şekilde. Bunu anlatmak istedik arkadaşlar. Böyle bir video içeriği internette biz bulamadık. Biz de yaparken bayağı araştırarak zor bulduk. İnsanların da bilinçlenmesini istedik. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.